Nasıl Hz. Mehdi'ye en yakın oluruz?
Canımın içi, bayağı güzelsin sen. Çok sevindim güzel olmana. Gözlerin çok güzel, kaşların çok güzel. Çok gür ve güzel kaşların, yüksekliği çok güzel. Gözlerin çok biçimli ve çok anlamlı, güzel bakıyorsun. Burnun çok düzgün, yüzün çok güzel, elmacık kemiklerin. Alnın pırıl pırıl çok güzel, alnın genişliğin çok yakışmış. Geniş alın çok güzel. Saçların zaten çok kaliteli. Bayağı güzel kızsın. Allah sana çok uzun, sağlıklı ömür versin. Aklının güçlü olduğu anlaşılıyor gözlerinden. Allah inşallah cennette kardeş etsin.
İnşallah.
Ben dünyalar güzelimi bir daha dinleyeyim.
Nasıl Hz. Mehdi'ye en yakın oluruz?
Yani güzel yüzüm. Ben mesela kendimi Mehdi'ye çok yakın hissediyorum. Niye? Darwinizme karşı mücadele ediyorum. Homoseksüelliğe karşı mücadele ediyorum. PKK'ya karşı mücadele ediyorum. En başta İngilizlerin devletine karşı mücadele ediyorum. Homoseksüelliğe karşı mücadele ediyorum. Nerede anormallik varsa ona karşı mücadele ediyorum. Mehdi geldiğinde yahut göründüğüne tecelli ettiğinde beni vazife başında bulmuş olacak. Dolayısıyla doğal olarak talebesi olmuş oluyorum. Mesela Tayyip Hocam da yani tam Mehdiyet'in gereğini yapıyor. Başbakan da öyle. Tam Mehdiyet'in gereğini yapıyor. Temizlik, dürüstlük, iyilik, güzellik hepsi var. Dolayısıyla bu tarz en doğrusu olur. Ama çok güzel bir insansın. Çok sevdim seni. İnşallah cennette kardeş oluruz. Bu güzelliğin de inşallah hep böyle devam etsin.